Selam herkese. Bu videomda makrome mumluk yapımını göstereceğim. Yapımı çok kolay, malzemesi çok az. Yaptığımız mumlar şu şekilde duvara asmalık olacak. Boyunu istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. İçine de şu tarz birazcık daha uzun mumlardan koyarsanız daha güzel olur. Bundan biraz daha büyük de olabilir. Benim elimde makrome vardı. O yüzden ben bu ipi kullandım. Kalınlığı fark etmez. Hatta benimki birazcık kalın bile. Hasır ipiniz varsa o da çok şık olur. Onun dışında banta ihtiyacımız var ve şöyle kavanozlara. Ben bu tarz tombik kavanozları daha çok beğeniyorum. Bunlar turşu kavanozuydu. Şimdi başlayalım. Evet, kavanozumuzdan birini alıyoruz. İpten kavanozun boyu kadar sekizin katlarından bir sayıda kesim yapacağız. Şöyle dursun bu kavanoz. Ben otuz ikiyi seçtim. Şöyle koyuyorum. Şu sınırımı da şöyle belirleyeyim. Mesela şuradan başlayıp şuraya kadar otuz iki kere ipi çekeceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, otuz, bir ve otuz iki. Evet, otuz iki tane ipi ben buraya yığdım. Bunun boyunu siz ayarlayabilirsiniz. Yani ben otuz iki yaptığımda şu şekilde boyu oldu. Şu uzunluğu istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Daha ince bir ipiniz varsa daha az bir uz-, şey kat yeterli olacaktır. Boy boy da yapabilirsiniz. Şuradan keseceğim. Bu kalabilir. Burada önemli olan nokta şimdi bizim bu ipi dört eşit parçaya kesmemiz. Ayırdım iplerimi dört eşit parçaya. Şimdi kavanoza yerleştirme işlemini yapacağız. Kavanozumuzun dibinden başlayarak yapacağız ama bizim öncelikle şu dört eşit parçaya ayırdığımız ipi ortadan bir düğüm atmamız gerekiyor. Tabanında olacak bu düğüm. Ben ama zorlandığım için o tarz sepet düğümleri falan yapmaya basitçe şöyle çok birazcık yayvan gibi olabilecek şekilde düğümümü attım.
Şimdi bunu şöyle merkeze alıyorum. Tam ortaya alıyorum bunu ve bantlıyorum. Buralarından bantlayıp sabitleyeceğim. Düğüm atarken kolay olsun diye. Şu şekilde. İşlem bitince bu bantları çıkaracağız. Tabanını silikonlamaya da gerek kalmıyor. Kaymıyorlar. Şimdi düğümümüzü atmaya başlayalım. Önemli olan şu. Şuradan bir bir alıp düğümleyip bu şekilde şöyle şöyle tık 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 böyle devam edeceğiz. Şimdi tekrar şunları bir yapayım. Kafamız karışmasın. Başlıyorum. Düğümlerin aynı yer, aynı hizada olmasına dikkat edelim. Mesela şuradan şu kavanozun dibinden başladım. Birinci düğümümü attım. Şimdi yanından alıyorum. Bu pek iyi olmadı. Şöyle gevşeteyim. İkinci düğüm. Üçüncü düğüm. Dördüncü düğüm. Evet, ilk düğümlerimiz hazır. Bunlar yine grup grup şu şekilde. Şimdi tekrar başlıyoruz. Aynı işlemi buradan yapmaya. Şöyle. Düğümlerim neredeyse bitti. Ağız kısmına geldik artık. Son düğümlerimi atıyorum ve bitiriyorum. Şu şekilde yaklaştık. Son düğümleri şimdi atacağım.
Son düğümlerimi de attım. Bu şekilde şöyle oldu. Şimdi şu kısımdan artan parçalar oldu. Demek ki eşit başlamamışım. Hani boyları çok da eşit olmadı. Ee, şöyle bu en kısa ipin bittiği noktada asacak noktaya uzun iple şöyle düğüm atıp asmalık şey yapacağız. Artan noktaları keselim. Bu ilk mumluğumuz. Bu da ikinci mumluğumuz. Şöyle içine koyalım. <laughs> Bunlar birli buçuklu oldu. İkinci mumluğumuzu da bantlarından çıkaralım. Şimdi bantlarından çıkardık. Gördüğünüz gibi herhangi bir kayma vesaire yok. Yani silikonlamanıza gerek yok. Çok güzel bir mumluk oldu bu da. Evet, sırada üçüncü var. Üçüncüyü yapmaya başlıyorum. Üçüncü mumumuz da bitti. Ee, bu sefer gerçekten bayağı uzun tuttum. Üç boy olacak şekilde oldu. E, kavanozların kapaklarını atmayın. Ben e, balkona yağmur yağar ihtimaline karşı kapaklarını atmadığım için normalde bu şekilde bekleyecek. Yakmak istediğimiz zaman açarız. İçine yağmur suyu falan dolmasın. Çok şık oldular. Benim çok içime sindi. Hani balkonda çok hoş bir e, ambiyans oluştu. Bu mumlarla daha şık bir ortam oluştu. <laughs> Siz de beğendiyseniz eğer bu videoyu ve mumları beğen butonuna basmayı unutmazsanız çok sevinirim. Abone değilseniz de abone olabilirsiniz. Bir sonraki D I Y projemde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.